San sana nanam sana na sana sana san sana nanam. Arkadaşlar biliyorsunuz ben Kadir Ezildi. Bir şeyi kafaya koyduysam o ya olacaktır ya olacaktır. Hani kapı kapatmıyor, makine ses geliyor. Bizim mahallede bir mobilyacı İlyas abi vardı. Mağazaya ne zaman gitsem, bir şeyi görsem, ikinci kere gidip tekrar aynı şeyin fiyatını sorduğumda İlyas abi bana derdi ki Kadir, sen bu mağazaya gelip ne zaman bir şeyin fiyatını iki kere sorsan o üçüncü de size gider. Kafama koyuş, koyduğumu yapıştırım oradan gelmektedir. Evet, köpek gibi yiyorum. İnanılmaz yemekten zevk alıyorum. Zaten çok uzun süre diyet yapamam. İstediğim kiloya geldiğim gibi yemeye başlayacağım. Ölümlü dünya. Ama ben eğer kilo vermek istersem o kiloyu verir. Sabah kahvaltı ben yapmıyorum ama yapmak isteyenler için peynir ve yumurta falan yiyebiliyorsunuz. Sette biz erken e, öğle yemeği yediğimiz için öğlen sadece tavuklu salata yiyorum. Güzel bol sebzeli. Yarışmacının yemeğinin tadına bakıyorum.
Akşam eve gelince de ya yine böyle e, benim ben kendi yaptığımı anlatıyorum bu arada. Size uyar uymaz bilemem. Sorduğunuz için kendi yaptığımı anlatıyorum. Akşam eve gelince de gene çayımı içiyorum. Çayıma şeker atıyorum bu arada. Şekersiz çay içemem. Çünkü şekerim de düşmesin. Tatlı hiçbir şey yok zaten. Akşam da e, gene böyle tavuklu sal- salata tarzı şey yiyorum. Yani genel olarak salata ama ya köfteli ya tavuklu, böyle proteinli, ondan da düşmemek lazım. Peynir falan serbest yiyebilirsiniz. Bu arada Kibar abla, Nesli, Nayda abla, ben hepimiz full diyetteyiz. O yüzden lokallerde böyle cipslere bakıyoruz. Dün Nayda abla Nesli'nin resmini almış, diyor ki karının gözlerinin altı çöktü. O gün oturduk ya, Melek abla diyor ki kız Neslihan sen sanki bir hasta mısın, üzgün müsün? Diyor ki açım Melek abla. Nişana kadar hepimiz eriyeceğiz. Belki Doğan Bey de verir o arada gene bir kilo. Biliyorsun sabahlar o spor salonundan böyle raylarından story atmayı seviyor ama. Neyse arkadaşlar, herkes benim.
Bir de böyle gülücük atmaya utanmıyorsun değil mi? Demiyorsun ki yenge olur mu öyle şey?
E ne diyeyim, hayat ne getireceğini bilemeyiz. Bak sen de kocaya geldin, bacıngilli ayda bir, senede bir. Ya el kızı, el kızı elde çalar sazı.
Hiç utanmıyorsun. Hiç hiç bile böyle dile getirirken gevrek gevrek konuşuyorsun. Aşk olsun sana.
Sen de hepten kötü bildin beni. Ben öyle biri miyim, aşk olsun. Ne olursa olsun ben her bayram mezarlık ziyaretlerimi yaparım. Bu sana gelmeyeceğim anlamına gelmiyor yengem.
<laughs> Adi şerefsizsin oğlum sen. Sen adi şerefsizsin.
Kara kaş gözlerin elmas, bu güzellik sende de kalmaz.
Sen bana yoldaş ol, yeterince pişmanlığım var.
Gamze'ye diyorum ki akşam evde diyorum iki sepet çamaşır var. Diyor ki senin çamaşır hiç bitmiyor ki zaten diyor. Ama sen günlük çıkarttığın için diyor ben her gün çıkarır diyor yıkarım. Dedim ki sen iki tane dona iki tane atlete dedim makine açarsan elektrik su ne olacak? Elinde. İki tanesi beni çıkar çıkar asar çıkar çıkar asarsın. Hele ki nasıl da yapar. Hele... Ama biz onunla anlaştık. Ben önce elimde yıkayacağım, sonra o beraber merdaneli yapıyor.
Bu konuda anlaştığımızı düşün.
Tamam sen yıkarsın ben de yaparım.
Ben leğende yıkarım, sen de merdaneli yaparsın.
Tamam.
Sonra merdaneli kolunu bir kaptırıyormuş.
Bir şey olmaz olmaz. Bizim de eskiden vardı.
İnşallah dilin dolanır o merdanenin. Söyle söyle kalmasın içinde söyle.
Bugüne kadar senin dolanmadıysa benim hiç dolan.
Ben dilimi nerede çıkarıp nerede geri yerine koyacağımı biliyorum. Sen merak etme.
Tabii canım, tabii.
Kendi benden aşağı kalır yanı yok da. Burada burada bak tam karşında.
Tabii işte. <laughs> Tamam ya.
Arkadaşlar bizim sevdiğimiz ilişki böyle sürekli birbirimizi dinç tutmak için o bana laf sokuyor, ben ona laf sokuyorum. Gün içinde belki sürekli birbirimize laf sokuyoruz. <laughs> Hanımefendi yaz.
O benim tek kaynanam.
Gamze zaten diyor ki benim gerçek kaynanam kaynanam değil, benim kaynanam evde. Biz böyle seviyoruz. Atışma. Bizde öyle mıç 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 yok. Ayrıca neden romantikliğimi beğenmiyorsunuz? Bak daha geçen gün Galata'ya gittik. Aşk olsun. Gayet romantik. Söylesene romantik, romantik değil mi?
Gayet. Her kelimemize yıkamak, silmek, süpürmek.
Bak ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Çok güzel.
Temiz pürpak bir yuva.
Tek romantikliğimiz inanın.
Yazıklar olsun, yazık. Benim sana ettiğim iltifatların dörtte birini sen bana ettin.
Onları söyleyeyim.
Onları söyleyemem. Erzurum'a gelirkenki hediyelerim. Hmm. Ama bak hakkımı yiyorlar, romantik değil diyorlar. Desene benim sevgilim romantik diye.
Ne hediye aldın?
Nankör.
Evet arkadaşlar. Kadir kendine hiçbir şey almamış ve şu an kendini ödüllendiriyor. Diyor.
Gamze diyorum ki biraz kendime bir şey alacağım. Diyor ki kendine alacağım dedi pike takımı. Bunu ben kullanıyorum ki değil mi?
Uzundur kendine bir şey almamış arkadaşlar.
Ama bir şey diyeceğim bak. Bu şu battaniye şu an Gamze ile bizim eve birlikte ortak eve beğendiğimiz ilk eşya. Görüyorsun.
İlk eşyamız.
İlk eşya. Böyle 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 böyle. Evet Gamze evde zaten yer yok. Benim pikem yok. Hele az önce bir olay oldu.
Yok yok bir şey olmadı arkadaşlar.
Anlatmayacağım size arkadaşlar ama ben şok yaşıyorum şu anda kendime gelen. Bu kadar çantalar da güzel.
Ele gelemiyesi.
<laughs> Hadi gel.
Nereden bu sevda geldi başıma?
Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz gemi bayağı da büyük bir gemi. Oturduk, Gamze'ye dedim ki bu gemi dedim ne zaman hareket edecek acaba, gidecek.
Belki de hareket ediyor Kadir, ben öyle dedim.
Gamze bana diyor ki o diyor süs gemisi diyor. <laughs> Nereye gidecek uzun uzun sürekli burada duracak. Bir de bana diyor ki sen bir de diyor İstanbul'dasın. Sanki her gün geminin yanında oturuyorum. Benim evdeki işim bitiyor, ben dışarı çıkıyorum. Senin sen yemek ye.
Aslında belki de gerçekten öyledir.
Gidecektir. Ben hiç gideceğe <laughs> benzemiyor o gemi.
Gidecektir.
Bu arada o kadar büyük ki Titanic gibi.
Gidecektir. Hadi ben bilmiyorum ama süse benziyor yani, böyle bir şey mekan gibi duruyor.
Yani hiç kirli gibi durmuyor çünkü giden bir gemi olsa çoktan kirlenmiş.
Ay ben mekan olarak düşünüyorum.
Gamze bugün benim anlattıklarıma asla inanamıyor. Yolda bir şey daha sor. Takside kendi kendime dedim ki Dolce Gabbana koy tabağına ye sabahına. Sonra bana bir kriz geldi burası. Gamze on dakika böyle. Alış yavaş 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 yavaş.
Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir